Vasıf Çınar Caddesi üzerinde Orman Müdürlüğü yanındaki otobüs durakları önündeki yaya geçidinde meydana gelen trafik kazasında on D F dokuz yüz bir plakalı motosiklet sürücüsü İbrahim Deniz, Akasyalar Kavşağı'na doğru seyir halindeyken durak istikametinden Park Köprüsü istikametine yaya geçidini hızlı geçmek isteyen yaşlı bir vatandaşa çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen şahıs yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki ekibinin ilk müdahalesinin ardından yaralı Balıkesir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Trafik ekipleri kazayla ilgili motosiklet sürücüsüyle görüşüp tahkikata devam ettiler.
Bir dakika, bir dakika.
Ali alsana.
Bir, iki, üç.
Hadi abi. Hayır. Allah.
Adem gelsin buraya. Tamam, motor alacak. Motor alacak, motor gelsin. Tamam, tamam. Tamam.
Herhalde ya. Ormanın şey belediyenin Kilidi var mı kilidi? Motoru şuraya bir bırakalım.